Arkadaşlar ne anlatacağım? Vasi konusuna değineceğim. Gazilik konusuna değineceğim. Vasi ve gazilik. Gazilikte ikinci duruşmadır görücü istinafta. Şimdi arkadaşlar, anayasaya aykırı, Yargıtay kanunlarına aykırı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kanunlarına aykırı olan konuyu. Ne? Duruşmaya kişilerin katılmadığı dosya üzerinden karar verilmesi etik değil. Yasal değil. Cem Uzan'a gelince katılıyorlar. Bana gelince katılan yok. Ne ben katılıyorum ne aile fertleri. Ya aile fertlerinin tamamını da hangisini de istiyorsan iste. Ama duruşmalı dosya üzerinden değil. Esastan görüşerek, kişilerin yüzünü okuyarak, ifade ederek, kişiler kendini anlatarak, olayın gerçek yüzü ortaya çıkarak karar verilmesini talep ediyor ve bekliyorum. Bunu açıkça söylemiş oldum. Şimdi vasi konusuna gelince, bana iftira, yalan ve saldırılarla dolu bir vasi süreci vesayet davası, hemen cevaplıyorum. Arkadaşlar, evlilik, güzel bir kız teklif etmediler. Yeni bir iş, devlet memurluğu, patronluk, müdürlük teklif etmediler. Ev, araba teklif etmediler. Vasiyi kendileri istediler. Yani bu saydıklarım faydalı şeyler. Ben isterim, anlarım da. Ya sen vasi tamamen kişinin kısıtlaması, durdurulması yönünde zararlı şeyi ben nasıl istemiş olabilirim? Sen nasıl bir iftira atıyorsun? Nasıl bir saldırı bu? Kesinlikle bunu reddediyorum. Önce gizlediler, <clears throat> inkar ettiler. Şimdi susuyorlar.